Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki kişilik Türk kahvesi yapacağız. İlk olarak fincanın boyutuna göre su koyuyoruz. İçme suyu olur, çeşme suyu olur, fark etmez. Sonra <laughs> döktüğüm yerleri kuruluyorum. Biraz su dökmüş olabilirim. Sonra 4 çay kaşığı tepeleme Türk kahvesi koyuyorum. Görüyorsunuz zaten. Kahvemi de koyduktan sonra şekere geçiyorum. Bu sefer de gene 4-5 çay kaşığı tepeleme olarak şeker koyuyorum. Ama ben çay kaşığı değil, o koyduğum kaşıktan tercih ediyorum. Yani ben hepsini ondan koydum. Siz çay kaşığı da koyabilirsiniz. Sonra kahvemizin altını açıyoruz. Biraz ısınsın değil mi? <laughs> Kahve olması için ısınması lazım. Neyse, altını açtık. O sırada ben gene oraları temizliyorum. Çünkü kahve döktüm, şeker döktüm, her şeyi döktüm oraya. Temizledikten sonra o sırada da kahvemiz oluyor. Ben de o sırada hemen çikolatalarımı koyuyorum. Kahvem de olmuş olduğu için kahvemi de hemen fincanlarıma koyuyorum. Gördüğünüz gibi köpüklü köpüklü. İnsanın iştahı açılıyor ya. Bakar mısınız şu görüntüye? Çikolatalarım da çok güzel. Evet, kahvemiz hazır. Çok güzel oldu. Bye bye.